Merhaba arkadaşlar, Bilgi Otağı kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Güvenlik, özel güvenlik 2025 maaşları ne kadar? Özel güvenlik bu sene bayağı bir rağbet görüyor. Çünkü asgari ücretle beraber iş konusunda tecrübeli ve tecrübesiz olarak ayrılıyor yüksek fiyatı alması için size hemen bilgiyi verelim arkadaşlar. Silahlı güvenlik görevlisi çalışanlarının deneyim yılına göre aylık maaşlarını bir yıldan az deneyimli silahlı güvenlik görevlisi olarak ortalama 33.800 TL almaktadır arkadaşlar. Bu deneyimli ve deneyimsiz olarak ayrılmaktadır. 4 ila 6 yıl deneyimine sahip olan arkadaşlar ise ortalama 36.300 TL gibi bir rakam alıyor arkadaşlar. Ve artı 15 yıl deneyimi olan arkadaşlar ise ortalama 39.600 lira almaktadır.